Selam.
Selam arkadaşlar, hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir konuğumuz var.
Evet.
Cesur. Şimdi kendisi birazcık şu aralar bizden nefret ediyor. Çünkü her gün <laughs> sprey sıkıyoruz ağzına tedavi için. O yüzden pek kucağa alındığı zaman eyvah modunda oluyor hep.
Aynen, korkuyor. Yani sanki sprey sıkacakmışız gibi tedirginleşiyor.
Korkuyor. Değil mi oğlum? Değil mi? Değil mi? Normalde çok sevgi dolu ama misafir geldiğinde ya da video çektiğimizde asla onu göremiyoruz.
Normalde sevdiği de bir yer çalışma odası.
Evet, no, burada var ya.
Neler neler yapmış.
Evet, bugün ne videosu çekeceğiz? Bence bırak onu ya. Hiç mutlu değil şu an. Evet. Bugün ne videosu çekeceğiz? Kutu açma.
Evet, biz size kitap aldık.
Biz yine. <laughs>
Geçen gün bir gaza geldik ve aslında iyi ki de gaza gelmişiz. Çünkü biz bu arada Prime üyeyiz Amazon'a. Prime üyelerine de sepette %20 kampanya uyguluyordu.
Onun gazına geldik zaten.
Aynen, aynen, çok güzel kitapları çok güzel fiyata aldık.
Evet. İki farklı kargo da geldi bu sefer. Kitaplarımız. Bunda bir tane <laughs> kitap var.
Aynen.
İstiyorsan önce bunu açalım. Ya da ikisini de açalım.
Öyle yapalım. Ya siparişimiz yine tek günde geldi, bir günde geldi. Gece verdik, ertesi gün kargoya verildi.
Aynen. Ertesi gün büyük olan kargoya verildi. Ondan sonraki gün de bu kargoya verildi aslında.
Aynen.
Bunu da çok bekletmediler yani.
Şeyde denemiş olduk bu arada. Sözü vardı çünkü şirketin Prime üyelere bir günde kargo seçili şehirlerde ve bunu da güzel bir şekilde uyguluyorlar.
Evet, çok hızlılardı. Şimdi biz hemen, sen aç ya, ben korkuyorum.
Tamam.
Ahmet açsın, biz hemen gidiyoruz. Evet.
Geldik.
Kutumuzu açtık.
Tekrar geldik.
Biraz zor oldu. <laughs>
Aynen. Çünkü çok kitap aldık yine. Ve çoğu da kalın kalın kitaplar almışız yine.
Evet, çok kitap aldık. Bugün yine birazcık enteresan kitaplar var. Farklı kitaplar var.
Aynen aynen.
Bir iki tane de klasik var. Yani güzel bir...
Bir iki tane mi? Bence bayağı klasik.
Hayır, yani bilindik klasik olarak dedim.
He, evet.
Güzel bir alışveriş oldu yine. Ben çok memnunum. Ya biz bayağı tosundok olduk kocam.
Evet, hep kitap alalım.
<laughs> Ahmet benden daha kötü bu tosundok hastalığı konusunda.
Ben yine baktım mı?
Bıraksam her gün 20 tane kitap alır.
Alırım. Alırım yani, her gün alırım. Koyarım kütüphaneme. Okusun, okumayayım hiç fark etmez benim.
Ama işte ben öyle değilim.
Dursun.
Ben okumak, yani alıp da okumazsam çok geriliyorum. Okumam lazım benim.
Okuruz ya. Daha çok vaktimiz var önümüzde. Başlayalım mı yavaş yavaş? Ne dersin?
Başlayalım.
Ben ilk bu kitapla başlamak istiyorum.
Aynen.
Çünkü bu kitabın türünü seninle konuşmuştuk. Arkadaşlar ilk önce kitabımız Tormesi Lazarillo. Bu kitap Ya bu kitabın türü pikareskmiş. Ben bunu daha yeni öğrendim. Böyle bir tür olduğunu bilmiyordum gerçekten.
Ben duymuştum ama hatırlamıyorum.
Pikaresk romanlarda şövalye karşıtlığı olarak düşünebilir. Yani Don Quixote. Yani çok karışık bir şeyi var, onun anlatımı var. Ben size doğru anlatamayacağımı düşündüğüm için sizden rica ediyorum ki Google'dan bakın.
Bakın. <laughs>
Çünkü ben doğru anlatamayacağım size. Bu türünde yazılmış olan ilk kitabı ve kült olmuş bir kitabıymış. Bu yüzden aldım. Okumak, görmek için.
Sen aldın onu da. Onu da sen anlat.
Tamam, bunu da ben anlatayım o zaman.
At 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 at.
Tamam.
Konuşamadım.
Çok heyecanlanıyorsun değil mi ben de video çekerken?
Evet.
<laughs> Bir sonraki iki.
<laughs> Ya.
<laughs> Ben daha çok heyecanlanıyorum. Saçım başım dağılmış bugün ya.
Ben de dalga geçersen böyle olur.
Bir sonraki kitabımız Candide.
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 Candid.
Şöyle Candide.
Candid diye okunuyordur.
Candide.
<laughs> Can dede.
<laughs> <laughs> Şu kitabı da çok gördük biz. Yani Seçil'le yaptığımız projede de çok çıkan bir kitap karşımıza ve merak ediyordum ben. Bu kitabın da türü aynıymış. Pikaresk roman diye geçiyormuş. Bu yüzden ekledim ve zaten de Seçil'le birlikte merak ediyorduk.
Beni de suçuna ortak ediyor.
Evet.
Devam.
Bir sonraki kitabımız Charles Dickens'tan yine David Copperfield.
Devam devam.
Bu adamı seviyorum. Sevdiğim için de bu kitabını çok merak ediyorum. Seçil de merak ediyormuş.
Ediyorum da.
Bu romanı da biraz biyografik, yani kendi hayatından bahsetti.
Bu kadar kalın olduğunu bilmiyordum ben, biliyor musun?
Ben biliyordum. Yani bile bile aldım. Hani ne zaman okuruz gerçekten bilmiyorum. Yani
Ya ama bak senin şu huyun var. Gidiyor böyle 800-900 sayfalık kitapları alıyor.
arkaya atıyorum hep böyle. Okurum bir gün. Bir gün okurum.
Hayır, okuyacağın zaman da mesela alıyorsun 100 sayfa okuyorsun. E bu kitap çok sürünecek elimde. Çok uzun sürecek okuması deyip bırakıyorsun.
Tamam.
Ne tamam.
<laughs> Ya doğru söylüyorsun. Ya işte şey yapmam lazım. Yani senin gibi günlük en az 100-150 sayfayı görmem lazım ki bitirebileyim. Ama senin gibi yapamıyorum ben.
Neden?
Erken uyuyorum.
Uyuma.
Uykum geliyor.
Gelmesin. <laughs>
Bir sonraki romanı da ben aldım. Bundan sonra zaten Seçil'inkiler gelecek. 1902 doğumlular. Bu kitabı da şundan dolayı aldık. Toplantımızda Batı Cephesinde Yeni Bir Şey Yok'u okumuştuk.
Evet.
Toplantımıza yeni katılan bir arkadaşımız da bu kitabı önerdi. Bu kitabı da muhakkak, aynen muhakkak okuyun ve daha iyi savaş karşıtlığı ile ilgili bir roman dedi.
Bu daha daha iyi dedi hatta.
Biz de aldık hemen, yani hiç bir bilgimiz yok kitap hakkında.
Sorgulamadık.
Aynen hiç sorgulamadık. Direkt okumak için aldık. Zaten
Hatta şey 1902 doğumlular deyince 1902 doğumlular anlar anlamış.
aynen.
<laughs> Öyle bir anımız da var.
<laughs>
Çok komikti yani.
Ya biz genelde kitabın Arka kapak yazılarını okumamaya dikkat ediyoruz.
Ben okuyorum.
Ya ben okumuyorum. Şöyle okumuyorum çünkü geçen okuduğum kitapta mesela o durumda odada direkt spoiler yiyorsunuz.
Çok üzüldüm ya. Geçen gün nasıl oda. Direkt spoiler ya.
Aynen.
Bu kadar saçma olamaz.
Yani sonucunu direkt yazmışlardı. Ben o yüzden okumamaya karar verdim.
Çok saçma. Ben okuduğum en saçma arka kapak yazısıydı. Niye söylüyorsun ya?
Aynen. Her şeyi olduğu gibi
Neyse okumayın. Eğer oda kitabını alacaksınız ya da okuyacaksınız, lütfen arka kapak yazısını okumayın.
Doğan kitaptan.
Direkt spoiler yiyorsunuz. Gerçi tahmin edilebilir de bir şey ama yine de olsun, okumayın yani.
Yani tüm zevkini öldürür ki yani kitap hakkında hiçbir şey olmuyor artık.
Aynen. Evet, L.M. Montgomery, Yeşil'in Kızı Anne. Bu kitap benim çok gördüğüm bir kitaptı. Yabancı kitap blog sitelerinde çok görüyordum. Neydi? Anne of Green Gables mıydı?
Green Apples olması.
Anne of Green Gables, bak doğru hatırlıyorum.
Aynen.
Çok gördüğüm bir kitaptı. Bunun EPUB'ını ya da PDF'ini indirip o şekilde okumayı düşünüyordum. Çünkü Türkçesi yoktu. Daha sonra o çevrildiğini gördük.
Bir patladı.
Aynen bu aralar bir patladı bir patladı. Ben ne oldu da bu kadar patladı mesela hala bilmiyorum.
Herhalde basmayan bir yayın evi kalmayacak gibi görünüyor.
Ya çok ünlü. Amerika'da çok ünlü bir kitap. Yani çocuk kitabı aslında bu. Ama kapağı çok güzel bu arada.
Bakabilir miyim? Evet. Şeyden sonra patladı sanırım.
Kapağına bayıldım.
Ya dizisi çekildi ya Netflix'te. Orada çok güzel bir reklam oldu bu kitabın.
Ama zaten anlamıyorum niye bu zamana kadar çekmediler. Gerçekten anlamıyorum. Yani çevirmediler pardon. Çünkü böyle her çocuğun okuması gereken kitaplar arasında falan yer alıyor.
İşte Türkiye'deki yayıncılık bu şekilde işlemediği için Türkiye'deki yayıncılık abi şu kitap bana para kazandırır, bu kitap bana para kazandırmaz. Bu kitap tamam işte kazandırdı ama zamanında bassalardı mesela daha fazla çocuk okuyabilirdi.
Kazandırdı. Deli dehşet para kazandırdı. Tabii. Konusunu bilmiyorum. Sadece işte Anne diye bir kızın maceraları diye biliyorum. Bu kadar. Başka da hiçbir şey bilmiyorum. Niye yeşil mesela onu da bilmiyorum. Bunu mesela ben şeyde anlatmıştım. Kitaplık turu videomuzda ben işte sırayla raf raf ilerliyorum.
Evet.
Bu arada hava çok kötü, gök gürüldüyor.
Aynen fırtına çıkmak üzere burada İzmir'de.
Umarım size gelmiyordur ses. Raf raf ilerliyorum. Mesela bu kitabı koyduğumuz rafa geldiğimde ilk bunu almayı düşünüyorum şu an.
Ya bunu da büyük ihtimalle klasikler rafına koyarız zaten.
Büyük ihtimalle. 5 ay sonra falan okurum yani.
Evet.
<laughs> Çünkü 27 kitabım mı ne var? Evet, bu kimmiş? Jill Alexander Esbaum. Ev Hanımı isimli bir kitap. Bu gerilim bir kitap. <laughs>
Çok gerilim bir kitap ya. Of. Gerim gerim geriyor.
Biz bugün niye konuşamıyoruz ya?
Heyecanlı.
Benim karnım aç. <laughs>
Benim ders yani kahvaltıda şuncacık bir şey yedim.
Ne yedin? <laughs> Ben onu bile yemedim.
Şuncacık bir şey yedim yani. Evet. Biz seninle dün de bir şey yemedik. Dün akşam da bir şey yemedik. Doğru düzgün.
Çünkü Mortal Kombat yüzünden.
Aynen.
Bir de çok abur cubur yiyoruz ya. Benim dikkat etmem lazım.
Ay ay.
Neyse ya, konu çok dağıldı. Gerilim bir kitap. <laughs> Şey yazıyor üzerine, yalnız bir kadın tehlikeli bir kadındır yazıyor. Psikiyatr konuşmaları falan var. O yüzden aldım bunu.
Hı.
Gerilim de olduğu için aldım. Çok gerilim kitabı almıyorum bu aralar, biliyorsunuz zaten. Ama böyle yine her kitap alışverişinde bir iki tane ekliyoruz.
Ekliyorsun.
Çünkü ben seviyorum gerilim, polisiye kitaplarını seviyorum. Bu kitap herkesin diline dolanacak yazmış Cosmopolitan. Büyük ihtimalle böyle biraz entrikalı bir kitap gibi düşünüyorum. Kapağına bayıldım ama kapağını bir daha göstermek istiyorum. Kapağı çok güzel görünüyor.
Kapağını değiştir. Tamam mı? Kapağın olduğu gibi bembeyaz yap. Şu kapağın üstündeki şu yazıyı kaldır. Yalnız bir kadın tehlikeli bir kadınları.
Satmaz.
Hayır. Koy şeyden satarsın yani kişisel gelişim olarak bile satarsın.
Oğlum cep. Ha, kişisel gelişim olarak.
Başlığından dolayı ev hanımı.
Evet, olur. Nasıl kadın olunur vardı ya.
Aynen. Devam et devam et. Bundan sonrakiler genelde senin kitabın.
İlhami Algör, fakat Müzeyyen bu derin bir tutku. Bu bir aşk hikayesi, romanı diyemeyeceğim. Çünkü 58 sayfa. Bunu da böyle 100.000 kere falan gördüm.
Öyle mi? Aa, evet evet sen bahsetmiştin bana bunu.
Evet. Aynen, çok gördüğüm bir kitap.
Çok gördüm diye.
Yani hem başka kitaplarda çok denk geldiğim bir kitap, hem de böyle başka sitelerde çok denk geldiğim bir kitap.
Hı hı.
Artık dedim ki alayım. Çünkü ne alacağımı gerçekten bilemedim bu siparişimde ben.
Ay, çünkü şeyin yoktu senin böyle bir fikrin yoktu. Ben attım yine fikri. Hadi gel kitap alalım.
Ya yoktu, bir de listemde çok fazla kişisel gelişim kitabı var. Kişisel gelişim kitabı da almak istemiyorum bu aralar.
İşte
Kişisel gelişim ve gerilim çok fazla.
güncellememiz lazım. Çünkü biz bu listeleri bir iki sene önce yaptık.
Ya ama
Yani o zamanki
evet de 550 tane kitap var. Ben nasıl güncelleyeceğim o listeyi?
listeyi komple sileceksin. Çifte.
Hayır, hayır, hayır. Ne alaka? Hayır, asla yapmam.
<laughs> Ne mana?
Ne mana? Evet, sen anlat bir tane.
Tamam. Evet. Anna Sekers diye mi okunuyor? Nasıl okunuyor?
Herhalde.
Alman herhalde bu. Yedinci Haç. Benim de bu türler artık bir klasiğim oldu. Yani eski Almanya, işte Nazi zamanları, Dünya Savaşı, tarihsel.
Ben sevmiyorum ya.
Ben çok meraklıyım bu konulara.
En son ne zaman okudun diyeceğim şimdi.
En son işte şey okudum, Fallada'yı okudum.
Evet, bir gün tek başına.
Hayır, ondan sonra şey okudum ben.
Herkes tek başına.
Hayır hayır. Kurtlar Sofrası'nda okudum.
O ne zamandı ki?
2 ay önce falan.
Bayağı olmuş.
Olmamış canım, 2 ay ne?
Olmuş.
Olmamış olmamış.
<laughs> Olmamış. Çok meraklıyım deyip 2 aydır okumuyorsun ondan.
Evet. Ama çok sıkıyor ya.
Bana ne?
Arka arkaya da okuyamazsın.
Evet, değil mi?
Arka arkaya okuyamam.
İşte yani yılda bir tane yeter.
İmkansız.
Yani ben ki hani şey çok seviyorum Japon edebiyatını ama ben arka arkaya hayatta şey okuyamam yani Murakami okuyamam.
Ben de okumam. Ben zaten seri kitapları bile arka arkaya okumuyorum.
İmkansız bir şey. Aynen. Neyse.
Çünkü gıcığım. <laughs>
<laughs> Ya bu kitabı da sırf o zamanı anlattığı için aldım. Yani kitap hakkındaki yorumları bilmiyorum. Kitabın arka kapağında ne yazıyor bilmiyorum. Ne anlatıyor bilmiyorum.
Kapağından zaten Nazi olduğu belli.
Evet.
Yani haçlı.
Aynen. Ya girdim işte modern klasiklere. İthaki'nin, Everest'in. Bunu seçtim aldım.
Okey. Ben geçiyorum hemen hızlıca. Marquez'in Kolera Günlerinde Aşk. Bu kitabı bilmeyen, tanımayan yoktur herhalde.
Kolera değil, korona günlerinde aşk olsun bizimki.
Korona. Ha diyecektim, yanlış mı okudum? <laughs> Karnım aç. <laughs> Beynim oksijen gitmiyor şu an.
Ben diyorum korona günlerinde aşk olsun bizimki. Sen diyorsun karnım aç.
Aşkım karnım aç. Aç ayı oynamaz ya. Aç seçil oynamaz. Bu kitabı o yüzden anlatmıyorum. Geçiyorum. Bizde yoktu. Yine Lewis Carroll, Alice Harikalar Diyarında. Bunu da yine bilmeyen duymayan yoktur.
Yoktur.
Ben ama şöyle bir ilginç bir şey var.
Hı.
Filmini izledim fakat kitabını hiç okumamıştım. Filmini de böyle yıllar önce izledim. Sen onu da yapmadın, değil mi? Artık dedik ki bu klasiği bir alalım çünkü çok yerde adı geçiyor yine bunun da.
Aynen.
Evet.
Evet. Thorsten Kroll, Kalisto. Yanlışlıklar Komedyası. Bu kitabı bulmam şöyle. Aslan Asker Şark diye bir kitap var Can Yayınlarından. Onu almak istedim Amazon'da. Yoktu. Sonra girdim internete, onu yazdım. O kitabı ararken bu kitap çıktı karşıma. Yani Aslan Asker Şark'ın karşıtlığını anlatan bir romanmış bu. Dedim madem dedim ben onu alamıyorum, bunu alayım dedim.
Messi'nin golünü izlerken nereye geldim <laughs> gibi olmuş bu.
Aynen, aynen. Sanırım kitap mizahi, hiciv barındıran bir kitap.
Aynen, çok ilginç bir kitaba benziyor.
Evet, iki tane güzel klasik kaldı bende.
Okey, bende bir tane daha gerilim var. Megan Miranda, Kayıp Kızlar. Anam, kitap elimden düşüyordu ya.
Olur mu o kadar?
Yo değil aslında, ben denge kuramadım. Evet, bu kitabı ben neden aldım?
Neden aldın? Anlat bakalım.
Sor bakayım neden aldım?
Neden? Çünkü neden olmasın?
Amazon'a girdim aldım çünkü <laughs> neden almasın?
<laughs> Aldım.
Gerilim aslında, gerilim bir kitap. Ama
O bahsettiğin kitap değil mi bu?
<laughs> evet, bu kitabın şöyle bir ilginçliği var. Olayları hani sondan başa anlatma vardır ya. Bu da onun gibi ama bir gün bir gün öncesini anlatıyor.
Hı.
Yani mesela ben sana bugün anlattım. Sonra dünü sabahtan akşama kadar anlatıyorum gibi anladığım kadarıyla öyle. Yani ters kronolojiyle var. Her bir bölümde bir gün geri gidiyorsun ve yeni şeyler öğreniyorsun.
Çok ilginç. Ha, sanki öyle flashback yapıyormuşsun gibi dizilerde.
Aynen öyle. O yüzden mesela çok enteresan bir yazım tarzı var. Ters kronolojiyle yazılmış. Kimse sır... Karnımı guruldadı
Karnım aç. Kahvaltı yapmadık biz bugün ya. Biz bugün hakikaten kahvaltı yapmadık ya. Karnım çok aç, karnım gurulduyor. <laughs>
En doğal halimizde karşınızdayız gerçekten.
<laughs>
Kimse sırlarıyla kaybolmaz yazıyor. Hızlanalım da Ahmet'in karnını doyuralım. Okey.
Aynen.
Victor Hugo bir idam mahkumunun son günü.
Bilmeyen yoktur.
Bunu da yani bilme.
Duymayan.
Hemen anlatma diyorsun. <laughs> Klasik Victor Hugo'yu seviyoruz. Ondan ekledik.
Psikoloji.
Geçtim.
Avda Trajedi Anton Çehov. YKY'nin tüm klasiklerini alabilirim. Okusam da okumasam da çünkü çok güzel cilt kalitesi var, çok güzel sayfa kalitesi var ve çok güzel çevirileri ve baskısı var. Çehov'u hiç okumadım. Hiç okumadım. Bilmiyorum. Yani Avda Trajedi ne anlatıyor bilmiyorum.
Ben de okumadım galiba.
Çünkü YK'nın Kazım Taşkent klasiklerinin çoğu bitmiş. Piyasada yok. Bulduğuma toplamaya başladım Amazon'da.
Bizde var bir iki tane daha Çehov var. Yeni aldık hatta.
Evet, ben okumadım hiç.
Ben de okumadım.
Bu da çok merak ettiğim bir romanı. Bakalım. Yani kitap durduğunda çok güzel yorumlar vardı bu kitap hakkında. Ve karşınızda son kitabım, yani benim aldığım son kitabım bir klasikler Decameron.
Onun son kitabı.
Bunu da bilmeyen yoktur. Yani Binbir Gece Masalları gibi bunun da içinde birbirinden bağımsız hikayeler var. Kimi uzun, kimi kısa, kimi cinsel, kimi macera.
İlyada ve Odessa gibi galiba biraz bu, değil mi?
Evet, evet, aynen.
Efsane destan masal tarzı.
Sanıyorum ki Alfa bu tür kitapları, yani son bastığı bu tür kitapları genelde hep resimli basmaya başlamış. Çünkü yani Dumas'ı da resimli basmıştı.
İlgi çekmeye çalışıyordur belki de.
Galiba.
İnsanları daha çok okumaya mı yöneltmeye çalışıyor?
Bence çok güzel oluyor yani içindeki çizimler. Çok yakışıyor.
Ben de yani mesela 900 sayfalık bir kitap okuduğumda 2 sayfa çizim beni mutlu ediyor mesela.
Evet, kesinlikle.
Yani.
Yani senin böyle bir dinlenmeni sağlıyor aslında o çizim.
Evet. Ve onları böyle gözün önünde canlandırırken de sana bir destek oluyor. Şeyde de vardı, Su Adamı'nda da bayağı çizim vardı.
Kesinlikle. Evet.
O da çok güzeldi mesela. Son olarak son kitabımız artık. Terry Eagleton Edebiyat Kuramına Giriş. Bu adamın daha önce Edebiyat Nasıl Okunur kitabını aldık. Fakat daha okumadım. <laughs> Edebiyat Nasıl Okunur alıp daha okumadım. Bu da ona benzer.
Böyle okunmaz.
Evet, böyle önce okumak lazım. Bu da ona benzer. İşte edebiyat, edebiyat, edebiyat. Ben niye bugün edebiyat diyemiyorum ya?
Sen bugün çoğu şey diyemiyorsun. Karnın aç senin.
Açım ben.
Ben karnım çok aç.
<laughs> Yalnız videoyu izleyenler de acıkacak. <laughs> Açım, açım, açım diye diye.
Ne yiyeceğiz ki bilmiyorum ki ya.
Vallahi.
Şeyi keselim ya. Cesur'u keselim. Bir bacak sen, bir bacak ben.
Kes. Ne diyorsun? Nasıl, bacaksız mı kalacak hayvan?
Sonra bacaksız diye isim koyarız ona. Karnım aç.
Evet. Bu espriyi keseyim mi?
Yağmur başladı.
<laughs> Okey.
Çok korkuyorum bu.
<laughs> Aşkım bir sus artık ya.
Şu kitabı anlatıp bitireceğiz, susmadı. Evet, Edebiyat <laughs> Kuramı. Edebiyat Kuramı giriş kitabı bu. İçinde neler var şöyle hızlıca bir söyleyeyim size. Çünkü ezbere ben de bilmiyorum.
Söyle bakalım.
İngiliz Edebiyatının Yükselişi, Fenomenoloji, Yorum Bilgisi, Alımlama Kuralı, Yapısalcılık, Gösterge Bilim, Post Yapısalcılık,
Psikanaliz.
Psikanaliz. <laughs> Ya gerçekten konuşamıyorum.
Ben
Evet, aç. Bu bayağı doktora tezi gibi aslında bir çalışma, araştırma, inceleme yazısı.
ağır bir kitap yani.
Terry Eagleton, evet ağır bir kitap yani düzgün kafayla oturup bayağı çalışa çalışa okunması gereken bir kitap. Bunu da o yüzden aldım çünkü çok okuyoruz. Okurken daha böyle bir temelimiz olsun istediğim için bu tarz kitapları da yavaş yavaş toplamaya başladım. Evet, biz toplamda 16 tane kitap aldık.
Edebiyat kuramı 101.
Aldığımız... Aynen. Ben videoyu kapatıyorum, o diyor ki <laughs> bugün çok şeyiz ya.
Ya bugün çok kapalı ya hava İzmir'de, yani çok kötü bir gün bugün.
Evet.
Çok. Hadi bakalım.
Evet.
Kapatabilirsin.
Satın aldığımız kitaplar bu şekildeydi. Umarız beğenerek, gülerek izlemişsinizdir. Bir iki kere güldüklerine adım gibi eminim ama bilmiyorum yine de.
Gülücü.
Ne?
Konuşamadım ya, gülümsemek bulaşıcıdır.
<laughs>
İlla ki gülümsemişlerdir.
Gülücüler mı diyordun?
Aynen.
<laughs>
Gülücük diyecektim de gülücük değil yani. Gülümsemek bulaşıcıdır. Kahkaha bulaşıcıdır.
Bir de bana konuşamıyorum diye dalga geçiyordum. Evet, bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kitapsever Çift adıyla bizi oradan bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı da tabii ki de unutmayın.
Unutmayın.
Videolarımızın devamı gelecek. Başka var mı söyleyeceğimiz bir şey?
Bu kadar. Artık bizden bu kadar şimdi.
Hepinizi çok öpüyoruz. Bizden bu kadar.
Görüşmek üzere.
Ben Ahmet'in karnını doyurmaya gidiyorum.
Hoşçakalın. <laughs> Hoşçakalın.
Hepinizi öpüyorum.
Bay bay.
Bay bay.